Gelebilirsin.
Başvuruları getirdim Süreyya Hanım. Ben biraz inceledim de isterseniz hemen Selin Diker'den başlayabiliriz.
Olabilir.
Çağırıyorum ben. Hı. Tamam, çağırıyorum.
Ha bir dakika, bir dakika. Bu kız, bu kız Gülfem Sipahi'yi meşhur doktorundan ayıran kız değil mi? Gülru Çelik.
O sanki siz söyleyince biraz hatırladım da galiba ben bu kızı gazetede gördüm.
Hatta bu Akif Turgut'un otel açılışında Baha'yla sükse yapmıştı. Gülfem'in de yüzünü görmeliydin. Kıskançlıktan çatlayacak gibiydi o gün.
Çizimlerini getireyim mi, hemen görmek ister misiniz?
Evet evet ee, ama çizimlerini değil de kendisini getir bana.
Tamam.
Bunlar son çalışmalarım Süreyya Hanım.
Güzel güzel. Ee, Gülru en son e, Gülfem Sipahi'nin yanında çalışmışsın. Neden C V'nde yazmıyor?
Kısa bir süre çalıştığım için efendim.
Eminim faydası olmuştur. Tecrübeli bir arkadaşımızdır ne de olsa. Anlat bakalım en son hangi koleksiyonu hazırlıyordunuz?
Gülfem Hanım'ın işleriyle ilgili özel bilgileri sizinle paylaşmam doğru olmaz Süreyya Hanım.
Tebrik ederim. Böyle olmalı insan. İş ahlakını beğendim. Seninle çok iyi işler yapacağımızı düşünüyorum.
Yani işe alındım mı demek bu?
Ne zaman başlayabilirsin?
İsterseniz hemen.
İşte bu çok iyi haber. Seninle ilk işimiz Gülfem'in beş senedir kimseye kaptırmadığı hostes kıyafetleri ihalesi olacak. Zamanımız çok az ve bu işi ben almak istiyorum. Yanımda mısın Gülru?
Kesinlikle. Elimden geleni yapacağıma emin olabilirsiniz Süreyya Hanım.
Harika. O zaman hemen gel yarın başla.
Efendim Gülru?
Alo. Ömer. Bugün annen bize gelmiş. Babamla konuşmuşlar. Çocuklarımızın mutluluğu için her şeyi yapmaya hazırım demiş.
Annem mi demiş?
Evet. Yani ben de çok şaşırdım. Bilmiyorum ki ne diyeceğimi. Ama bugün yani hastanede de çok içtendi. Çok üzüldüm. İşte belli ki Gülfem Hanım'ın oyununa gelmiş o da.
Baban ne demiş peki?
Sana söylediğinin aynısını. Ümit yok yani.
Neyse sıkma sen canını. Öyle ya da böyle hallolacak. Sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Hiç. Eve geldim şimdi. İşte sana o bahsettiğim çizimleri yetiştirmeye çalışacağım. Ya Ömer, bu iş benim için o kadar önemli ki. Yani düşünsene Gülfem Hanım yerine benim çizimlerimin kazandığını.
Gülfem, bu ne güzel sürpriz böyle. Gerçi sen beni işin düşmeden aramazsın ama.
Ah tatlım, aşk olsun ama. Ya ben uzun zamandır seninle görüşmüyordum. Çok merak ettim seni. O yüzden aradım. Nasılsın bir tanem?
Bomba gibiyim hayatım. Bu sene harika bir ekip kurdum. Benden söylemesi. Her yerde beni göreceksin.
Aa, ne güzel. İyi rakipler birbirlerini yüceltir derler, öyle değil mi? <laughs> Canım, ekip dedin de aklıma geldi. Bana minik kuşlar bir haber uçurdu. Senin yanında Gülru Çelik diye bir kız çalışıyormuş, doğru mu?
Gülru Çelik mi? Ha evet, işe aldığım kız. Hayırdır, ne oldu, tanıyor musun yoksa?
Ah tabii ki tanıyorum bir tanem. Benim için de çalışıyordu o kız da. Ay ne bileyim. Çok yetenekli bir kız değilmiş gibi geldi bana. Ben de gönderdim onu. Bil istedim.
Aa, ben de işine son vereyim o zaman hemen. Canım, uyardığın için teşekkürler.
Ne demek Süreyya'cığım, her zaman.
Ya ne diyeceğim hayatım? Bu seneki hostes kıyafetleri ihalesine Nesrin de katılıyormuş. Haberin var mı Gülfem?
Aa! <laughs> Bizim çatlak Nesrin mi? Aa, ama canım hiç şansı yok ki. Umutsuz bir deneme olur bence.
Elbette şekerim, senin karşında tabii ki hiç şansı yok. Peki sen katılıyor musun bu sene?
Ay ne bileyim Süreyya, bilemedim vallahi. Katılıp katılmayacağıma henüz karar vermedim. Ama zaten hep rakiplerim mi üzülecek? Biraz da onlar kazansın ihaleyi, öyle değil mi?
Ee, canım bir toplantım var da kapamam gerek. Daha sık görüşelim olur mu? Ciao. Çabuk Gülru Çelik'in çizimlerini getirin bana. Gülfem Sipahi aradıysa kesin bir iş vardır bu kızda.
Özge, havayolu ihalesine gidecek çizimler hazır mı?
Hazır Gülfem Hanım. Ahmet Bey son kontrolleri yapıyor.
İyi. Söyle ona Süreyya Aslan da giriyormuş ihaleye. O gözle tekrar baksın. Yarın kontrol edeceğim ona göre.
Tamam Gülfem Hanım.
Cahideciğim kusura bakma, beklettim seni. Çok önemli bir telefondaydım da.
Ha yok canım, ben erken geldim. Ha Gülfem ev bastı, duvarlar üstüme üstüme geldi.
Anlıyorum bir tanem. Ne oldu, nasıl geçti?
Adamın küstahlığına inanamazsın. Ya kapına kadar gelmişim. Neredeyse kovacaktı beni. O fotoğrafları göstermemek için zor tuttum kendimi, inan.
Hı. Biliyor musun Cahide?
Bazen Salih Efendi için o kadar üzülüyorum ki.
Nedenmiş o?
E çünkü kızlarının aptallığının bütün ceremesini o adamcağız çekiyor. Aslında o kadar onurlu, gururlu bir adam ki.
Ya ne demezsin, bir gurur, bir gurur. Görmeliydin halini. Yok ben Gülfem Hanım'a ihanet edememler mi dersin? Hayatım boyunca buna razı olamamlar mı dersin? Hayır, bu hal benim planım için daha geçerli. Ama yine de insanın asabı bozuluyor.
E tabii sen de haklısın.
Ömer. Efendim Ömerciğim. A, tabii tabii evdeyim hayatım. Gel, gel canım, gel. Söylediklerimde samimi miyim? Kontrole geliyor. Gülfemciğim ben kalkayım. Ee, senden ricam Salih Efendi ile konuş. Şimdi evet demeli ki Ömer'i samimi olduğuna ikna edebileyim. Sonra nasılsa hayır diyecek.
Memnuniyetle Cahideciğim.
Ben hem Türk motifleri taşıyan hem de modern bir tasarım olsun istedim.
Hı hı.
O yüzden fularlarda İznik çinisi temasını kullandım.
Hı hı.
Özellikle terlemeyi en aza indirgeyen nano kumaş seçtim. Hosteslerin hem rahat hareket edebilmelerini sağlayan hem de üzerlerine oturan esnek bir kalıp kullandım. Renk seçeneklerimizin arasında da gece mavisi, siyah, turkuaz ve çift renk gri var.
Etkileyici. Ne yalan söyleyeyim, senden bu kadarını beklemiyordum Gülru.
Çok teşekkür ederim.
Hemen içeri gelir misin?
Buyurun Süreyya Hanım.
Bu çizimlerin hepsinin ihale dosyasına konmasını istiyorum.
Tabii efendim.
Şey, gerçekten mi? Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Başka bir isteğiniz var mıydı efendim?
Çıkabilirsin. Hep böyle hırslı ol Gülru, olur mu? Ne de olsa yapacak daha çok işimiz var seninle.
Bana olan güveninizi boşa çıkarmayacağım Süreyya Hanım. Göreceksiniz.
Bak bak.
Efendim Ömer. Ne? Tamam, arayacağım ben seni. Ee, Süreyya Hanım, ben bugün için sizden izin isteyebilir miyim? Yani ben öyle sürekli izin isteyen biri değilimdir. Ama bugün bir arkadaşım çok hasta ve...
Ben de normalde izin veren biri değilimdir ama bugün çok iyi bir iş çıkardığın için Gülru, gidebilirsin.
Teşekkür ederim.
Alo, Ömer. Ben şimdi izin aldım Süreyya Hanım'dan geliyorum. Ben geleyim öyle gideriz Cihan'ın yanına, tamam mı? Tamam.